Herkese selamlar. Ben Tango Alfa yedi Hotel Furkan.
Ben Tango Alfa iki Hotel Tango Uniform Haldun.
Bugün altı flora fauna, beş tane de pota yapmak için yola çıktık ve ilk durağımız olan Acarlar Longozu'na geldik. Hedefimizde altı tane flora fauna var. Bunların dört tanesi Atno, All Time New One, ilk aktivasyon olacak. Vallahi yolda gelirken güzel kar vardı. Şu an burası gayet temiz, sakin.
Gayet.
Şöyle de göstereyim.
Yolda çekseydik keşke o karımı görselerdi böyle.
Aynen, hiç sorma.
<laughs>
Almak gerekiyor. Burada H A M G P S kullanıyoruz.
Burası
H A M G P S'ten konumumuzu alacağız. Tango Alfa bir Echo Yankee Echo Ersan abiyle paylaşıyoruz. Hem çalışırken küçük video kesitleri e, de paylaşmak iyi oluyor. Şimdi tabelanın önünde bir de fotoğraf çekiliriz. Acarlar Gölü Longoz Ormanı. Evet. Acarlar Gölü Longozu.
Birazdan başlayacağız.
Birazdan Q R D. Hava şu anda üç derece falan. Biz de Acarlar Longozu'ndayız. Saatimiz on. Burası yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlıyor. Yedek anten M C M C yedi yüz elli var. Aynı şekilde R M on iki var. Yedek antenlerimiz de yanımızda. <clears throat> Şimdi atası kurup birazdan çalışmaya başlıyoruz.
Q R Z.
Charlie Bravo.
Charlie Bravo, Charlie Bravo, come again. Italy Kilo one Golf Charlie Bravo. Your signal report is five nine five nine Q S L.
Italy, Kilo one, Golf Charlie Bravo. This is Tango Alpha seven Hotel. I am second operator. Your report is five by nine also, Roger.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z. Italy Zulu one Juliet Kilo Hotel. Your signal report is five nine five nine. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform Q S L.
Sen.
Roger, Italy Zulu one, Juliet Kilo Hotel. This is Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine Walter. Many thanks, forty-four.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z. Alpha two Sierra Hotel Tango Uniform Q S L.
kırk beş Q S O yaptık. kırk beş Q S O, şimdi Q R T olup bir sonraki parka geçeceğiz. Biraz önce kırk yedi kırk sekiz civarında bir Q S O yaptık. Toplamda, e, doksan altı doksan sekiz civarı bir Q S O yapmış olduk. Şimdi bir sonraki parkımıza doğru gidiyoruz. Şu an Acarlar Longoz'unu aktif etmiş olduk. İlk, e, aktivite oldu. Bir sonraki parkımız da Akgöl. Büyük Akgöl diye geçiyor. Yaklaşık bir yarım saatlik yolumuz var oraya. Tekrardan selamlar. Evet Haldun abicim, aktiviteye ilişkin değerlendirmelerini rica edelim.
Bir antenimiz sorun yarattı, ne olduğunu bilmiyoruz. S V R'miz biraz yüksek. Bu an, onun sebebi anteni söktük, taktık, daha doğrusu tutucusunu falan filan. Bir oralara bir bakacağız ama son anda bir S V R tuttu. Bir, bir buçuk civarına çalıştık ama ilk başladığımızda dinlediğimizde Q R M yoktu. Sonra lokal Q R M başladı. Zar zor da olsa kırk dört kırk beş Q S O'ya tamamladık. Şu anda Akgöl'e rotamızı verdik ve gidiyoruz. Durum budur şu anda bende.
Toplamda yüze yakın bir Q S O'muzu yazmış olduk. Hızlı da yazdık. Yaklaşık bir yarım saatte yazmış olduk. Toplam işte doksan altı yüz civarı Q S O'yu. Ee, ama dediğin gibi abi o lokal Q R M gelmeseydi çok iyiydi. İlk geldiğimizde çok çok temizdi sinyal. Bakalım inşallah diğer parklarda bu sorunu yaşamayız ama Atas bize bir sorun çıkarttı. Neyse ki yedek antenlerimiz var, dipliklerimiz var. Anten değiştirme imkanımız var.
Ya gerekirse onu yaparız ama mümkün derece arabadan yapmayacağım. Hava soğuk çünkü.
Hava kesinlikle soğuk aynen.
<laughs>
İleriden soldan girecekmişiz.
Bu olaya bir bakmam lazım benim ya. Bu çok canımı sıktı benim yani durup dururken.
Aynen Atas bize bayağı bir rahatlık sağlıyordu ama
Muhtemelen ben söktüm taktım bir şeyler, bir kabloda bir, bir yerde bir şey oldu.
bir yerlerde bir şey oldu. Abi şuradan sol.
Bakacağız, göreceğiz.
Bir sonraki durağımız Akgöl. Büyük Akgöl diye geçiyor. Şöyle bir yirmi üç dakikalık yolumuz var. Evet, altı dakikalık bir yolumuz kaldı. Şöyle ana yoldan çıkıp stabilize bir yol üzerinden gidiyoruz. Göle böyle bir yoldan götürüyor. Bakalım şimdilik stabilize yoldayız. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Öldü şurası herhalde.
Hah, gölde aynen aynen. Gölü gördük. Bayağı büyük güzel bir göl.
Arabayı niye böyle bırakmışsın?
Adam yolun ortasına bırakmış.
Stabilize yollardan gidiyoruz. altı dakika gösteriyor. Evet, tekrardan selamlar. Şimdi Acarlar Longoz'undan çıktık. Büyük Akgöl'e geldik. Büyük Akgöl'de tabi yağmur kar olduğundan dolayı her yer çamur. Araba battı. Araba batınca da bir daha geri çıktık. Evet, arabanın son hali böyle.
Okuyor.
Ya baksana.
Çamur olmaz mı?
Şimdi Akgöl'e yakın bir yerdeyiz. Akgöl hemen şuranın altında kalıyor. Çok çamur. Araba bayağı battı. Şu cebe falan girmeye çalıştık ama yani felaket batık. Lastikler çok sardı. Şimdi hemen yolun kenarında yapacağız aktivitemizi. Çamura da basmadan şu taşlardan yürüyelim ama durum bu. Biraz offroad yaptık. Yüksek de bir yerdeyiz. Çok lokal Q R M olacağını da sanmıyorum burada. Hızlı hızlı yapıp bir sonraki durağa gitme peşindeyiz bakalım.
Your signal report is five nine five nine Q S L.
Oscar Echo three Romeo Golf Bravo. This is Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine, Roger.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z.
Kilo Japan.
Italy Tango three Golf Kilo Juliet.
Kilo Juliet.
Your signal report is five nine five nine Q S L.
Roger, good morning. My call correct. Italy United three. Italy United three. Golf Kilo Japan. Good morning. Five nine.
Roger, Italy United three Golf Kilo Juliet. This is Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine. Many thanks.
Roger, Tango Alpha seven Hotel in the many thanks, five nine, ciao.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z.
Sierra Victor two.
Sierra Victor two, come again.
Sierra Victor two, Golf Whiskey India.
Sierra Victor two Golf Whiskey India. Your signal report is five nine five nine. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform.
You are also fifty-nine, five nine.
Sierra Victor two Golf Whiskey India, second operator Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine. Many thanks.
Thank you, fifty-nine, seventy-three.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z.
Tekrardan selamlar. Büyük Akgöl'ü de yapmış olduk. doksan Q S O'yla Haldun abi burayı da bitirdik.
Vallahi öyle oldu. Biraz zorlayıcı bir yol oldu ama bir şekilde bitirdik. Ee, biz hani mesire alanı değil de gölün yanına gideriz diye planladık ama yollar çok kötü. Bir yere kadar gittik, bir yerde kaldık artık mecburen. Göle en yakın noktadan e, aktivasyonumuzu yaptık.
Şimdi ee, nereye gidiyorduk biz? Hangi parkta?
Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı.
Poyrazlar Gölü'ne gidiyoruz. Aynen öyle.
Çok güzel bir yere gidiyoruz. Çok umutluyum oradan. Banklar olsun, araçların giriş noktası olsun, gölün kenarı olsun. Çok güzel bir yer. Ama bu geldiğimiz yer dediğin gibi Haldun abi hem yağmur hem kar falan bayağı bir şey yapmış.
Bu, bu yoldan gidilir mi ya? Gidilmez abi bu yol.
Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı'na giriş yaptık şimdi. Çok güzel yerler var burada. Banklar, araçları çekme yerleri, aşağısı şey. Tabii hava yağışlı olduğu için bankları kullanamayacağız ama.
Burası güzel. Biraz ilerleyelim. Geri, geri geliriz gerekirse.
Aynen abi, buraya geri geliriz. Yerler gerçekten muazzam bir yer. Burayı haritadan da baktım. Google arabası abi buraya girmiş.
Ee, ha öyle mi?
Buraları da taramış.
Süper.
Mükemmel. Ben bayağı bir gittim buralara. Çok güzel. Yani buraya güneşli havada gel. Şurada banka otur abi. Göle sıfır.
Şurada localar bile var baksana.
Localar falan mükemmel ya. Burası Danamandıra'dan bir tık sanki iyi gibi abi. Danamandıra biraz şeyli bakımdı, bakımsızdı.
Bakımsızdı burası.
Bak buraları harbiden yapmış abi adamlar. Şu yerler çok güzel. Biz bir yer bulduktan sonra çekime devam edelim. Buradayız. Şurada araç çekecek yer var. Araçtan çalıştığımız için genelde aracı böyle bıraktık. Atas arkada kurulu. Mükemmel bir yer. Son kısma doğru ilerledik. Daha buradan devamı da belli ki var. Çatılar, matılar, bir şeyler yapmışlar. Ama burada çok geniş antenler kurulur.
Kurulur.
Harbiden çok güzel bir yer. Evet. Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı.
Italy Whiskey two, Bravo November Alpha.
Italy Whiskey two, Bravo, November Alpha. This is Tango Alpha two, Hotel Tango Uniform. Your signal report is five nine five nine Q S L.
üç farkı da aldı.
Roger, Italia Whiskey two, Bravo November Alpha, five nine, Roger.
üçte üçlü gidiyor. Adam üçte üç gidiyor. üç farkı da almış. Italy Whiskey two, Bravo November Alpha. This is Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine. Thanks for the three park Q S O. See you next park, Roger.
Roger, Roger, Italy Whiskey two, Bravo November Alpha. You are also five nine, fifty-nine. Thank you, forty-four.
Thank you. seventy-three forty-four Q R Z.
Tango Alpha Delta Alpha Alpha Romeo.
Tango Alpha dokuz Alpha Alpha Romeo. Burası Tango Alpha iki Hotel Tango Uniform. Abi beş dokuz raporum var.
Delta Kilo five Romeo.
Tango Alpha dokuz Alpha Alpha Romeo. Tango Alpha dokuz Alpha Alpha Romeo. Tango Alpha yedi Hotel. Tango Alpha yedi Hotel beş dokuz beş dokuz tamam.
Q S L Enes hocam çok teşekkürler. Selamlar yetmiş üç Q R Z. C Q POTA, C Q Flora Fauna. Tekrar selamlar. Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı aktivitemizi tamamladık. Şimdi bir yemek molası için buranın ıslama köftesi meşhurmuş. Köfte yemeye gidiyoruz. Evet Haldun abicim, aktiviteye ilişkin değerlendirmelerini rica edelim.
Birincisi yer çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederiz. Kolay gidilir. Yani bizim bir önceki parka gittiğimiz gibi ya da Flora Fauna noktasına gitmemiz gibi. Yol kötü değil, asfalt. Ondan sonra e, mekan da çok güzel. Yani iyi bakmışlar ormanın içine, localarından tut böyle piknik masalarına falan. Gölün sağını solunu doldurmuşlar. Güzel bir yerde. Biz de çok kolay yer bulduk. Bulduğumuz yer de güzeldi. Güzel kiyosolarımızı da yaptık. E, tamamladık, çıktık. Dedik ki karnımız acıktı, bir yemek yiyelim, yemek yemeye gidiyoruz.
Gerçekten abartmıyoruz. Mükemmel bir yer.
Evet.
Yani Danamandıra'yı çok beğenmiştik. Tam böyle işte gölün kenarı, banklar vesaire. Burada tüm parkı göl kenarı, banklar, localar olsun, etkinlik yerleri olsun. Çok çok güzel bir yer. Çok büyük bir yer. Kimse rahatsız etmiyor. Yok işte güvenlik gelecek bilmem ne. Kafanız ağrımıyor. Çok güzel antenler kurabilirsiniz.
Q S L.
Oscar November three, United Alpha, Tango Alpha seven Hotel, also fifty-nine, many thanks, forty-four.
Thank you. seven three four four Q R Z.
Bak.
Park to Park Station, come again. Park to Park Station, Oscar Mike four Juliet Sierra Tango. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform. And park number is Tango Romeo zero four three nine.
Sadece şunu ver abi, T R.
Tango Romeo zero four three nine. Q S L?
Direkt giriyorum. Roger Q S L, Oscar Mike four, Juliet Sierra Tango. I am second operator. five by nine also park to park, you are in my log. Park to park, you are in my log. Michael, Tango Alpha seven Hotel. Thank you very much. seventy-three forty-four. Çok güzel. Niye bir daha geliyor ya? Gönder.
Thank you. seven three four four Q R Z.
Herkese selamlar tekrardan.
Çok enerjik bir giriş oldu bu ya.
Çok enerjik girdik.
<laughs>
Enerjimiz yerinde, dört tane atno yapmış olduk.
Nereden çıktık? Gölya'dan. Gölya Tabiat o kadar çok geziyoruz ki parkların adını unuttuk. Gölya Tabiat Parkı'nı aktif ettik.
Evet.
doksan civarı bir Q S O'muz var. Yaklaşık bir yarım saatte aktivite yaptık. Güzel kar yağışlarıyla birlikte aktivitemizi tamamladık. Paylaşımımızı idare ederdi. beş yedi, beş üç lokal Q R M var. Zaman zaman beş yedilere çıktı ama beş üç beş dört seviyesinde devam ettik abi.
Güzel gittik ya. Şey yok, çok Q R M yok.
Aynen.
Rahatsız etmedi bizi yani.
Şimdi on altı dakika yolumuz var Sakarya İl Ormanı'na. Sakarya İl Kent Ormanı ne oraya yapacağız. En sonunda Ormanya ile bitiriyoruz.
Evet, öyle bir şey.
Saatimiz de şu an dört. Tam ayarladığımız gibi dört beş arası Sakarya, beş altı arası da Ormanya ile bitirmiş olacağız. Evet, Sakarya Kent Ormanı'ndayız şimdi. İçeri giriş yaptık. Geniş güzel bir yer var. Hemen sağlı sol, sollu banklar yer alıyor. Şuralar bile çalışılabilecek geniş yerler.
Çalışalım.
Bir gidelim aynen, hem gezmiş oluruz içeriği.
Bir gidelim gelelim. Yerimiz var. Nasıl olsa insan yokmuş şu anda.
Aynen sakin. Şuralar falan hep çalışılacak yerler, geniş geniş. Şuralar abi.
Aa bu burası güzelmiş.
Aa, burası güzelmiş. Aynen aynen. Biz burada çalışabiliriz. Şurada banklar güzel. Normal bireysel geldiğimiz zaman falan belki. Hmm. Soldan mı sağdan mı?
Bence soldan.
Bence de. Biraz turlayalım.
Burada insanlar var çünkü.
Şimdi Sakarya İl Kent Ormanı'ndayız. Şöyle göstereyim. Şu ana yoldan girdik. Hemen şurada banklar var. Arabayı şöyle çektik. Ormanın içindeyiz. Çok rahatsız edilmeden böyle kuytu köşede etkinliğimizi yapacağız. Şu an beşinci parkımızdayız. Buradan sonra bir de Ormanya Tabiat Parkı'na gideceğiz. Orayla birlikte altı Flora Fauna beşinci pota olacak şekilde aktivitemizi sonlandıracağız. Tabiat Parkı çok güzel. Bayağı büyük, güzel. Girişinde fotoğraf çekecektik ama fotoğraf çekilecek duracak yer yoktu. Of abi yağmur abi sağlam başladı. Biraz yağmur başladı. Biz hemen antenimizi dikip arabaya geçelim.
forty-four Sierra five seven Alpha Lima, Sierra five seven Alpha Lima. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform. Your signal report is five nine five nine. Q S L?
elli sekiz. Ben Haldun düzelteceğim.
Tamam. Tamam.
Roger, Sierra five eight America Lima Tango Alpha seven Hotel. Hello Albert, thanks for the five park. five by nine. See you next park. Goodbye bye.
Thank you. seven three four four Q R Z. Q R Z.
Oscar three Romeo Romeo.
four Oscar three Romeo Romeo. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform. Raif. Hello again. five nine five nine Q S L.
Q S L dear friend Turkey, Tango Alpha two Hotel Tango United, personal call Tango Alpha seven Hotel. Good afternoon, five by nine, five nine nine, okay.
Bu bizim teşekkür ettiğimiz adam.
seven three, thank you, all the best for you.
Nasıl?
seven three forty-four, bye bye.
Hello Raif, my call Tango Alpha seven Hotel also fifty-nine. Many thanks, seventy-three forty-four. Bye bye.
Also five by nine, seven three forty-four, bye bye.
Thank you. seven three four four Q R Z.
Evet, karlı bir son aktivasyondan herkese selamlar. Şu anda Ormanya'dayız. Ormanya'nın otoparkındayız. Güzel bir kar yağışı var. Evet Haldun abicim, biraz yorulduk.
Hem de nasıl ya? Valla keyifli de geçiyor. Tatlı bir yorgunluk da var. Gelirken esneye esneye geldik. Gerçekten yorulduk.
Gerçekten yorulduk. Son park.
Bakalım. <laughs> Ormanı
Alpha five, Papa Tango Charlie.
nine Alpha five Papa Tango Charlie. This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform. Your signal report is five nine five nine Q S L.
Roger, Roger, you are five nine also, five nine also, seven three.
nine Alpha five Papa Tango Charlie Tango Alpha seven Hotel. I am second operator. five by nine also. Many thanks.
five nine, thank you, seven three.
Thank you. seven three four four Q R Z. Papa Hotel four, Papa Hotel four, come again. Papa Hotel four, come again please. Papa Hotel four Echo.
Bas bu.
This is Tango Alpha two Hotel Tango Uniform. Your signal report is five nine five nine Q S L.
Roger, Papa Hotel four Echo. I am second operator. Tango Alpha seven Hotel. Also fifty-nine. Many thanks. forty-four.
Thank you. seven three four four Q R Z. İmzamızı atıp gidiyoruz.
Çok güzel kar yağıyor şimdi. Ormanya'dayız. Ormanya'da aktivasyonu yaptık. Haldun abi yere imzamızı atıyor. Vallahi çok güzel kar yağıyor şu an. İmzamızı atıp gideceğiz.
Pota da yazalım, dur la.
Evet, T A F.
Ormanya'yı da bitiriyoruz. Tekrardan selamlar. Saatimiz sekiz. İstanbul'a doğru yoldayız. Bir elli dakikalık yolumuz kaldı. altı Flora Fauna, beş potayı aktif ederek günü kapatıyoruz. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi altı günlerden pazar. Hava şu an üç derece. Karlı, bol yağışlı. Güzel bir etkinlik oldu. Hep arabadan çalıştık. O yüzden üşümedik. Bu hafta hasta olmayacağız gibi. Evet Haldun abicim, mikrofon sende.
Evet, çok zevkliydi, çok keyifliydi. Gerçekten de öyleydi. Malum hava soğuk, işte ne bileyim yollar kapalı, çamurlu, ne bileyim karlı falan diye. Gittiğimiz noktalarda da çok fazla kalabalık yoktu. Yani insan popülasyonu çok azdı. Ee, bir tek sıkıntı yaşadığımız yer o göl, ne gölüydü o Furkan? Hani Akgöl müydü?
Akgöl.
Çam, evet, çamurlu yola saplan, saplanacağız falan, oralarda yapacağız yapmayacağız diye derken orası biraz uğraştırdı.
Büyük Akgöl herhalde, evet.
Onun dışında her yer mükemmeldi. Gerçekten başarılı bir aktivasyon yaptık. Darısı gelecek haftaları diyelim. Zaman, <laughs> enerji ayırabileceğimiz kadar. Artık bir daha bir plan yapacağız. Bakalım.
Gerçekten çok keyifliydi. Bizlerle Q S yapan tüm amatörlere ayrıca teşekkür ederiz. Toplamda dört yüz kilometre beş yüz elli altı yüz arasında bir Q S O'muz var. İnşallah Ocak ayında TAFF Türkiye olarak ülke rekorlarında güzel bir noktaya geliriz. TAFF maratona devam. Potayı da unutmuyoruz. Potadan da devam. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Ben Tango Alfa yedi Otel Furkan.
Ben Tango Alfa iki Hotel Tango Uniform Haldun. Umarım bir sonraki etkinliğimizde ya da aktivasyonumuzda gene böyle zorluk çekmeden rahat rahat halledebiliriz yani.
Görüşmek üzere.